Merhaba hanımlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok lezzetli, tam kıvamında bir şekerpare yapacağız. Evet, buyurun tarife geçelim. Şerbetimizin soğuk olması gerektiği için öncelikle şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. üç su bardağı su, iki buçuk su bardağı toz şekerimizi kabımıza koyduk. Altını yakacağız. İyice karıştırıp kaynayana kadar bekleteceğiz. Kaynadıktan sonra üç dört damla limon suyumuzu damlatıp beş dakika onunla kaynatacağız. Evet, karıştırdık. Şeker içinde iyice eridi. Artık kaynamaya bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kaynara çıktı. Bu şekilde üç dört damla limonumuzu damlattıktan sonra beş dakika kadar kaynatıp altını kapatacağız. Soğumaya bırakacağız. Bu şekilde şöyle altını orta ateşte kaynatmanız yeterli olacaktır beş dakika kadar. Evet, artık şekerparemizin hamurunu yapmaya geçeceğiz. Yoğurma kabımıza üç yumurtanın bir tanesini üzeri için ayırdık. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdık. üç yumurtamızı aldık. Sarısını ayırıp bir tanesini. Daha sonra bir çay bardağı pudra şekerimiz var. bir su bardağı ayçiçek yağı. bir paket vanilya. Bunları iyice bir karıştırıyoruz. Bir spatula yardımıyla şöyle bir karıştırdıktan sonra çırpma teliyle iyice bir çırpıyoruz. Evet, çırpma telimizi bir kenara koyduk. Daha sonra bir su bardağı irmiğimiz var. Hamurumuz belli bir katılığa gelene kadar spatula yardımıyla karıştırıyoruz. İrmiğimizi şöyle bir kabaca karıştırdıktan sonra burada unum var. Unumu da yavaş yavaş alıyorum. Her zaman söylüyorum. Yumurtamızın büyüklüğüne göre un miktarımız değişebilir. Unumuzu aldıktan sonra bir paket kabartma tozumuzu koyuyoruz. Karıştırıyoruz şöyle bir. Evet, hamurumuz belli bir katılığa ulaştıktan sonra biraz daha un alıp artık elimizle yoğurma aşamasına geçtik. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Bir miktar daha un alma ihtiyacı var hamurumuzda.
Evet, gördüğünüz gibi hamurum kıvam aldı. Yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Un miktarımız üç su bardağından biraz eksik, iki parmak eksik kadar un kullandım. Yumurtanızın büyüklüğüne göre tam üç de olabilir sizinki. Benimki gibi biraz az da olabilir. Evet, önemli olan hamurunuzun bu kıvamda olması. Yaklaşık olarak bu ölçülerde olacaktır ununuz da zaten. Artık şekil vermeye geçeceğiz. Evet, yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alacağız. Elimizde yuvarlayarak, hafifçe bastırarak şeklini vereceğiz. Şöyle hafifçe bastırmanız yeterlidir. Çok top veya çok yassı yapmayınız. Evet, bu ölçüden benim hamurumdan yirmi dokuz tane şekerpare çıktı. Şimdi bir yumurtamızın sarısını üzeri için ayırmıştık. Üzerlerine sürüyoruz hafifçe. Evet, yumurta sarılarını sürdüğümüz şekerparemizin son olarak fındıklarını şöyle hafifçe bastırarak içlerine yerleştireceğiz. Hafif bastırın ama iyice yerleştirin ki pişme aşamasında kabardığında fındıklar tekrar yerinden çıkmasın. İşte artık tam anlamıyla bir şekerpare şeklini aldı. Evet, artık şekerparelerimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında alt üst ayar şekilde pişireceğiz. Her fırının ısınma süresi, pişirme süresi farklıdır. İlk yirmi dakikadan sonra mutlaka kontrol ediniz. Evet, şekerparelerimiz fırından çıktı. Benim fırında tam yüz seksen derecede yirmi beş dakikada pişti. Şimdi hemen sıcağı geçmeden çıkarır çıkarmaz daha dar bir kaba alıyoruz. Şöyle yuvarlak bir borcama dizeceğim. Çünkü şerbetini iyice çekmesi gerekiyor. Daha küçük, daha dar bir kaba alacağız. Şerbetini dökeceğiz. Şekerpare sıcak, şerbet soğuk olacak. Tekrar söylüyorum. Evet, şerbetimizi şöyle üzerlerine döküyoruz. Sıcak şekerparelerimizin her birinin üzerine tek tek gezdirerek iyice Evet, şekerparelerimiz böyle şerbetin içerisinde üç dört saat bekledikten sonra servis hazır hale gelecektir. İyice çekecektir şerbetinde. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.